Düşman kapımızda. Seferberlik var. Dinini, bayrağını, vatanını seven cepheye koşsun.
Bütün mesele ilk girme şerefinin kime ait olacağı. İngilizlere mi, Fransızlara mı?
Kaderde ne varsa o olur çavuş.
Biz boğazdan geçerken Türkler kaçacak delik arayacak.
Tüm İslam coğrafyası ayaklarımızın altında olacak. Ayasofya'da bundan böyle ezan sesi değil, çan sesleri duyulacak. Savaş suçları insanlar içindir. Bu barbarlar insan değil ki.
Hiç olmazsa o annesine kavuşsun istedim. Allah!
Sakın ölürüm deme, sakın ölürüm deme. Sen ölürsen iki güne kalmaz ben de ölürüm Mehmet. Ben de ölürüm.
Ebu Bekiroğlu Osman, Şehit! Ömeroğlu Halil, Şehit! Ahmetoğlu Hüseyin, Şehit! Haliloğlu Muzaffer, Şehit! Şehit! Şehit!
Eledim, eledim, öllü geledim.
Peygamber ocağına gönderdiğimiz askerlerimize kına yakarız. Vatanına, milletine kurban olsun diye.